Ne olacak?
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün güzel bir plan yaptık arkadaşlarla.
Facebook Business Manager.
Ve yanımda Sinan var. Sol yanımda Murat var. Yolculuğun başını gösteremedik. Biraz krizli bir yolculuk başlangıcı oldu her zamanki gibi.
Open Social
Ve Onur da bugün aramıza katılacak. İlk defa gezilerimizden birisine Onur da katılacak.
Allahu Ekber reis ne oldu?
Aksis AVM'ye gidiyoruz. Onur'ların oradaki, yani Kağıthane'deki.
Şey mi? Meta Business.
Evet, o.
Adres verme oğlum adam.
Niye adres vermeyeyim kardeşim ya? Bir otobüs krizi yaşadık. Şimdi krizi çözdük. Bakalım gidiyoruz. Evet Murat, neler söylemek istersin?
Vallahi bir şey söylemeyeceğim.
Meta Business Suite.
Sadece gözüküyor muyum diye bir kontrol et.
<laughs> Harika. Sinan şu an bir şey deniyor. Bu şekilde arkadaşlar.
Karahanlı bu business işini çözecek.
Gezimizle ilgili gönderiler paylaşacağız bu süreçten sonra.
Daha sonrasında haberdar olmak için takip etmeyi, beğenmeyi vesaire unutmayınız.
Evet arkadaşlar, takip edin.
Tekrardan kadrajdan çıkıyorum.
Sen ancak kanalı kurtar. <laughs>
Lan. Arkadaşlar, Sinan'ı dövene hediye kartı vereceğim. Lütfen yorumlar kısmına gönüllü olmak isteyenler yazsın. Görüşmek üzere.
Taşlarla sopalarla geliyorlar değil mi böyle?
<laughs>
Meta Services.
Durmuyor la bu video.
Bu da
Arkadaşlar önümde bilgisayarlar var. Sinan orada başka bir alemde. Ben burada Apple cihazı kurcalıyorum ama bunlara abi parola koymuşlar. Kurcalayamıyorum. Bir tanesinin bari oturma açık olsaydı diyeceğim de burada kapanmış herhalde. Bakalım. Açılıyor mu bu acaba? Önümüzde MacBook Air'lar ve şu an bu niye bu kadar düşük FPS'te kayıt yapıyor onu da bilmiyorum. Bu Apple intihar etmiş. Bunun abi oturumu kapalı. Bunun oturumu kapalı. Bu yani bilmiyorum, saçma, bunları kullanamıyoruz şu anda. Muhtemelen içerisinde uygulama yükleniyor diye. Ya bakın şunun tasarımına bakın arkadaşlar. Tabii yanındakinin hangi cihaz olduğunu bilmiyorum ama şunun tasarımına bak abi. Bir de şu patatesin tasarımına bak abi. Bak şu birinci patates. Bak patates abi. Bu ikinci patates. Yani bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Bu biraz daha az patates. Evet, gezmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, az önce halen 8K 24 FPS video çektiğimi fark ettim ve çözünürlüğü 60'a düşürdüm. Artık FPS'ler daha düzgün gözükecek size. Apple cihazlara nasip olmadı, yüksek FPS'e çekeriz.
Benimkiler nispeten hafif geliyor da.
Bu arada ekip Onur aramıza katıldı. Arkada göstereyim kendisini.
Buradayım burada.
Ve şu an geldi.
Tam önündeyiz şu an.
Ha şeyler şu yan yanalar.
Şimdi Apple'ın güzellerini gördükten sonra Sinan'ın güzel olduğunu iddia ettiği ürüne geliyoruz.
Aşağıdakiler de
Bence güzel olduğunu iddia ettiği kadar güzel de bence. Ben tasarımı beğendim.
ya tasarım o değil lan, yukarıda şu ha.
Senin model bu mu? Yukarıdaki mi?
Onda hatırladığım kadarıyla 12700 H 3060 ve 3000'in şu sağdaki gözüküyor.
Abi benim için bunda ciddiyim. Şu BIOS ekranı çok önemli. BIOS ekranı siyah mı beyaz mı?
Ben nasılsa kullanamıyorum, ilgilendirmez beni.
Aa, bana Windows kurdurmayacak mısın?
Abi.
<laughs> Allah Allah.
Bana ne?
Sinan, bu bilgisayar Murat'ınkinden daha mı küçük?
Heh. Bu mu? Hangisi?
Biraz geri çek.
Ben bunu beğenmedim. Ağır lan.
Aynı makine abi.
Ağır abi bu. Ben bunu almam.
Ben alırım.
Zaten
Ben almam.
Ben alırım.
bahsettim ya sana bilgisayar çok iyi sadece ağır diye.
Ben de almam çünkü para.
<laughs> Onur açıklık getirdi konuya.
Gelene kadar.
Hemen
Sonuçta param var.
Solda farklı bir HQ var, hemen gelebilirsin abiciğim.
Mükemmel.
Param yok. Param var.
Bu ne lan?
Param yok. Var ama yok ha.
Bunun içinde ne var acaba?
Pulum yok. İşlemci var, RAM var. Ne lazım sana?
Ha, bilmiyorsun sanki işlemci RAM olduğunu. Çok komiksin.
Aha.
Çok komiksin ama hiçbir resim yok.
Parası var mı yok mu?
Koca bir
Bilgisayarları görmeye devam ediyoruz.
Bunun parası var mı? Yok. Yok da olabilir, var da olabilir.
Şu alttakilerin tasarımı çok kötü ya.
Bu da evet, bu da ayrı bir patates.
Aha, TUF Gaming çık lan.
Yoksa vardır, varsa yoktur.
O da patates.
Ha tabii bu felsefede buna bir isim vardı değil mi?
Arkadaşlar Sinan sıkılana ve bana sövene kadar ellediği her şey patates demeye devam
Varlık var.
Hacı bir şey söyleme.
edeceğim.
Benim
Neye?
Patates.
bilgisayardan hafif lan bu kalın
Don.
Kanka o kalın da o bir ana
olmasına rağmen.
Görüntü
kayıyor.
Yok yok, onu ben elimde olduğu için.
Bu video nerede yayınlanacak?
Instagram.
Bu benim bilgisayardan kalın ve hafif lan.
Instagram'a o kadar çok video çıkartma oğlum. İzlenmeleri düş.
YouTube'ya da at.
İzleyeni var, merak etme. İzleyen YouTube'a birleştirip atarım ya.
YouTube'ya da at. YouTube'ya da. YouTube'ya.
Hacı.
Bana bak.
Ciddi mi Muhammed?
Çek biz.
Benimkinden büyük ve hafif.
Abi Apple gibi açılmıyor ya.
Bağımlısı.
Bakayım.
Bu iyice kapitalizmin kölesi olmuş Apple
Şu an elimdeki TUF Gaming.
Benim elimdeki ne lan?
falan.
Bilmiyorum, bakmadım.
Elimdeki TUF Gaming tam tek elle açılıyor.
Elindeki Lenovo kanka. Lenovo'ymuş o.
Bu da Asus.
Lenovo kanka.
Lenovo'ymuş o.
Lenovo mu lan bu? Niye Asus'a?
Aha şurada yazıyor, görmüyor musun?
Lenovo'ymuş o, Lenovo.
Aha.
Görmedim.
İşlemeli yazıyor.
Ben de Huawei sandım da.
Görmemiş. Tamam, bir dakika benim bunu aç.
Kanka bak, Asus tek elle açılıyor.
Ondan sonra hep yapalım güzel.
Evet, Asus açılıyormuş. Tamam. Tamam, bu Apple gibi açılıyor ama tasarım Apple gibi değil. Ha.
Biz çift elle açıp kapatıyoruz.
Şey.
Bak bu da biraz zorlasan açılıyor.
Diyeceğim tasarımına ha.
Neyse arkadaşlar, ben çekimlere devam edeceğim.
Allah lan video.
Evet arkadaşlar, hoşuma giden bir şey gördüm burada. Monitör ya da TV'den çıkma bir ürün. Ve oldukça hoşuma gitti. Çözünürlüğünü falan bilmiyorum, özelliklerini bilmiyorum. Hatta markasını bile bilmiyorum ama tasarımı güzel. YouTube'da video açtık. Şu an Murat'la bakıyoruz. <laughs>
Casper olabilir bu arada. Çünkü bunlar Casper'e
Olabilir. Burada mouse şeyi falan filan var. Renkleri falan da fena değil ha. Bak gördüğün zaman
bakıldığında ekran çok hoşuma gitti. Direkt zaten film usulü bu arada YouTube.
böyle hoşuna gidiyor. Aynen. Burada şeyi var abi. Burada iMac var. Bu herhalde TV ama ya. Bu monitör değil. TV diye düşünüyorum.
Yani evet TV oğlum.
Küçük televizyonlar var ya onlar.
Yani büyük bir ihtimal dediğin gibi.
Ama güzel yani. Renkleri falan fena değil. Parlaklığı belki düşük gelebilir ama Yanında da bunun bilgisayarı var. Parlaklığı belki düşük gelebilir ama bence görüntü kalitesi falan fena değil gibi gözüküyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bu şekilde videoyu oynatalım da. Burada klavyesi de var. Videoyu oynatalım da izlemek isteyen izlesin abi. Evet arkadaşlar, Sinan'la tasarım zıtlığımız devam ediyor.
Kiril çıkısı varsa senin vardır.
Aa, bu da çok hoş lan.
Adam iMac'e çirkin dedi. iMac'in yanındaki Allah rızası için şuna bakar mısınız?
Çirkin demedim, beğenmedim dedim.
Yalnız bunun tasarımı çok iyiymiş, monitör
Çirkin dedin abi.
Beğenmedim.
gibi.
Olsun. Abi şuna bakar mısınız? Bir şuna bakın.
Abi şu çok güzel değil mi ya?
Evet çok güzel abi. iMac işte mükemmel. Abi bir şuna bakın, bir şuna bakın. Aradaki farkı görmeyene bir şey demiyorum yani. Mükemmel. Bir de şuna bakın abi ya. Bu ne abi? Hadi onun yine gideri var da bu tam bir patates. Arkasına bak, neredeyse tüplü monitör olacakmış, vazgeçmiş. Hani
Zaten sen de ekranın arkasından seyrediyorsun.
ne alakası var? Ben tasarımda lafa geldiği zaman yok tasarımı şöyle olması lazım, böyle olması lazım dersin abi. Lafa geldiği zaman da ne alakası var? Tasarım arkasına bakıyorsun monitörün dersin.
Bak bak. Onur, Onur.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Bizimkiler sana toplu basıyor.
Evet arkadaşlar, MediaMarkt gezimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. En son buraya geldik bir kulaklık bakalım diye.
İstiyorsan getireyim yavrum.
Fiyatları görünce yine bir vazgeçme eğilimi gösterdik.
Bende de var yedek ya, ben
Burada bu tarafta ne ararsanız var.
Ben sana getireyim.
Burada ekran kartlarımız var ve benim görmeye şaşırdığım GT 730 ekran kartı var. Minik ekran kartı. Hala satıldığına şaşırdım açıkçası. Asus'un GT 730 ekran kartı. Bu da herhalde evet 730 GT 730. Güzel yani, mini sistem kurmak isteyenlere için ideal.
Biz bulabiliriz sanıyorum.
Burada da GTX'i görüyoruz.
Şu an Muhammed Beyefendi'yi bekliyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakika. Burada yine bunu bilmiyorum lan. Burada direksiyon setimiz var.
Yani bunun gibiler de eline kamerayı alıp arkadaş.
Burada soğutucumuz var.
Yani nasıl ya?
Senin gibi ön yargılı insanlar Türkiye'deki içerik.
Ha, çok teşekkür ederiz.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Neyse bir şey demeyeceğim.
Hayır, orada video çekiyor diye adamcağız da bekletiyor.
Kasa buldum, kasa.
İşinden gücünden alıkoyuyor.
Ne alakası var ya? Ne alakası var? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası bu şekilde. Ha şurada bir şey gördüm de. Ne bu lan? Ne bu lan bu?
Oo, sende de boyun asılı çanta var ya.
Bir dakika arkadaşlar, çözeceğim bu ürünü. BMPO3. Vallahi arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Neye benziyor bu? Bilmiyorum. İlk defa görüyorum. Dışından baksam belki bilirim ama. Bu şekilde arkadaşlar. Burada farklı bir direksiyon seti görüyoruz. G29. Bu da herhalde şeyin. Logitech. Logitech aynen. Logitech. O öküz gibi abi ya. Ve son olarak arkadaşlar bunun markasını okuyamıyorum. Bu şekilde tekrar göstereyim. Sağ olun. Tekrar görüşmek üzere.